Kendi Şampiyonlar Ligi'mi kuruyorum. Part yedi. Bugün D grubunun maçlarını yazacağız. Part altıda C grubunun maçlarını yazmıştık. Bugün de Fenerbahçeli'nin olduğu, Barcelona'nın olduğu D grubunun maçlarını yazacağız. Hemen şöyle karıştıralım kağıtlarımızı ve yazmaya başlayalım. Geç şuraya. İlk, İlk maç Juventus. Juventus'un rakibi şu olsun. Chelsea. Chelsea. Yazalım. Şöyle yazdım. Juventus, Chelsea, Barcelona, Fenerbahçe. Kağıtlar nereye gitti lan? Bir dakika, şunu açmam lazım. Gerçek kupayı Paris kazandı. Tamam. Bakalım bu kupayı hangisi kazanacak? Tüm kağıtları katlayalım. Evet. Karıştırıyorum. Ve diğer maçı seçmeye. Yine Juventus. En altta kalmış, seçiverelim. Barcelona. Juventus, Barcelona. Şöyle bunları yazdım. Son maçları da yazıp geliyorum. Tüm maçları yazdım. Fenerbahçe'nin ilk maçı. Çok zorlu bir maç. Barcelona, Lamine Yamal'lı. Fener'de de Tadic var. Bakalım maçlar nasıl geçecek. D grubunun maçı bitti. Part sekizde de E grubunu yapacağız. Yani Samsunspor'un bulunduğu grup. Hadi görüşürüz.